Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kale moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video dışı bayağı uğraştırdı şu. Bunun şöyle eksik taraflarını tamamen tamamladım. Ya şu iç tarafa tam olarak <laughs> ne yapacağımı kesinlikle karar... Lan ne yapıyorsun? Ah be, ok yok. Neyse gel buraya. Sakin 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 dostum. Ulan. Saldırın. Ucum. Oğlum niye beni vuruyorsun? Mal mısın ya? Tamam indir şunu. Kaç tane oku indir? He, şey içiyor. Bak bana zehiri ulan var ya. Neyse. Neyse. Şu zehir geçsin bir. Ya bayağı uğraştırdı. Onu söyleyeyim, şu tepelere falan çıktım ama şuraya ne yapacağımı, tabanı halledeceğim. Tabanı önceden hazırladım uğraşmamak için. Yani nereye <laughs> nasıl yapacağımı hiçbir fikrim yok şu anda. Bu arada tabanı da halledelim ya. Şu anda fırsat varken. Ya tabanı zaten direkt şundan yapacağım. O kesin. Bunlar da takır takır çalışıyor. Aferin, çalışın bakayım. Şundan yapacağım ama hangi odunu kullanacağız? Bakıyorum hemen. Şunu al. Şu fena durmuyor ya. Bilmiyorum da. Bir deneyelim şunu. Nasıl durduğunu bir göreyim. Ya bu da farklı olsun. Tamam mı? Bunun tabanı da farklı olsun. Kesinlikle bundan yapacağım. Şimdi şunu da kullanmanın zamanı geldi işleri hızlandırmak için. Takır takır koyuyoruz. Ne oldu lan? He, bitti. Şunları. Tamamdır. Taban tamamdır. Bu arada bayağı iyi durdu ha taban. <laughs> İlginç. Kapının nereden gireceğini de hiçbir fikrim yok. Şimdi her şeyi yaptık. Şunun içine nasıl dolduracağım hiç bilmiyorum. Çatı zaten belli. Çatı normal çatıdan yapacağız. İyi durabilmesi için. Oraya bir yol da çekmem lazım da. Yolu şöyle düşünüyorum. Buraya dönen bir merdiven yapacağım. Yani aklımda olan o. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ya şimdi bak bir tane blok görmüştüm. Fena durmuyordu. Tamam mı? Şu blok çok iyi duruyordu. Oğlum bu nasıl bir blok ya?
Rastgele şey mi? Çizgiler mi oluyor yani? Şu anda var ya. Şu anda rastgele koydum. Nasıl duracağını hiçbir fikrim yok ama umarım iyi duracak diye umuyorum. Oo, ilginç oldu. Bayağı ilginç oldu. Aklımda olan böyle bir şey. Bak bunları kullanacaktım. Oo, bayağı desen var ya burada. Güzel. Yani bunlar umarım şurayı tutar. Komple burayı sardığımda nasıl duracağını hiçbir fikrim yok ama kesinlikle iyi durmasını istiyorum. Ya böyle berbat olduğunu <laughs> kabul ediyorum. Şunu kıralım. Böyle olmadı. Tam buradan. Tamam mı? Şu fena durmuyor. Bak şu çok güzel, tam cam gibi duruyor. Heh. Zaten ben de böyle bir şey istiyordum. Tamam, ben ondan yapayım. He ya, işte böyle bir şey olacak ya. İşte bu. Tam aradığım şey. Aynen öyle yapacağım. Kesinlikle böyle olacak. Tamam. Aradığımız şeyi bulduk. Sistem böyle bir şey olacak. Tamam, şeyler de elimde. Çok güzel. Tamam, bunları da aynı şekilde yapacağız. Tamam mı? Giriş yerine nereden olacak onu planlamadım açıkçası. Tam şu ortaya bir şeyler yapabilirim ama şu anda değil. Aynı şekilde bakıyorum nasıl duruyor. Güzel. Şöyle bakıyorum. Fena değil ya. Tamam. Tam şey istediğim gibi bir şey oldu. Neredeyse bitmek üzere. Bu arada içerisi efsane duruyor ya. Daha işim bitmedi. Bayağı işim var daha. Aslında girişi yani şuradan yapmayı düşünüyorum. Şu geniş olan yer var ya. Oradan olur gibi ya. Neyse şurayı bitireyim hele bir. Tamam, bu taraf tamamen bitti. Şimdi giriş tam buradan olacak. Tamam mı? Aynen tam buradan. Bakayım engel falan oluyor mu? Yok. Güzel. Tam şuradan çıkacak. Ya bitmiş ya. Birazcık daha yapalım. Bundan bir stek daha yaparsam yeterli olacağını umuyorum. Ya bayağı blok harcadım bu arada. Hem de bayağı. Şuradan itibaren İyi, tam orantılıymış ya, güzel. Orantı olarak mükemmel. Tamam, gayet iyi. Şunları çeviriyorum. Hı, tamam, kapı girişi. Kapı girişi buradan olsa. Şu orta var ya, tam orayı değiştireceğim. Birazcık daha demirden şeyi yapmam lazım. Demir çit var ya, demir çit yapmam lazım birazcık daha. İstek demir benim işimi görür. Ya bu arada iki tane de demir kapı alayım şey için. Demir kapı. Ulan 4 tane mi aldım? 2 tane alacaktım. Neyse. 4 tane de ondan. Tam buraya. Tamam, mükemmel. Şimdi yapacağım şey, bundan birkaç tane yapacağız. Yani birazcık daha. Şimdi bunun ne olması gerekiyor? Şu da fena durmuyor ama. Aynen bak, desenli. Süper gider oraya. Yapacağım şey arkadaşlar, şöyle bir şey. Tam buradan itibaren. Tamam mı? Hiçbir fikrim yok nasıl duracağını ama iyi duracağını umarak bir tık daha yukarı yapsam daha iyi olacak sanki. Şimdi bakıyorum. Mükemmel. Tam istediğim gibi. İstediğimden bile daha iyi duruyor şu anda. Süper. 10 numara duruyor. Şeyden bir tık ileri, tamam. Hepsine bundan yapıyorum. Süper. Tam istediğim gibi. Aynen bundan yapacağız. Oo, süper. Arkadaşlar <laughs> burası bitti ya. Bayağı uğraştırdı bu ya. Tahmin ettiğimden. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tamamen doğaçlama gidiyoruz. Hiç şey yok. Bu arada buraya da kapı yapayım ya. Var ya. Elimde de iki tane var. Tam kapı yeri burası. Mükemmel burası. Şundan iki tane. Neyse, iki kapı almışız o zaman. 4 tane düğme. Ve buraya da. Tamam. Oh, şeyi hallettik arkadaşlar. Yani böyle gözüküyor. Nasıl? Tamamen doğaçlama. Sıfır. Hiçbir yere bakmadım. Olan yapıyı daha da güzelleştirmeye çalıştım. Yani bir beğeninizi beklerim arkadaşlar. Şimdi çatı işine gireceğiz. Çatı işi zor olmayacağını diye düşünüyorum. Ya bu arada bende var ya, taş bayağı azaldı. Oo, burada bir sürü taş varmış. Ama bu şey taşı ya, bunu şimdi boşa şey yapmayalım. Harcamayalım onu.
Şöyle madene gidelim. Birazcık daha taş buradakiler almışım. Ama bu arada sağlam taş yedi orası. Acayip yani. Tamam, bu kadarcık yeter. Şimdi uf, çok iyi duruyor ya. Çok iyi. Şuna bak, resmen bir sanat eseri. Daha bitmedi kardeşim. Şimdi bununla olay. Ya burada üstüm yine baya karıştı. Bir sürü merdiven bloğu alacağız. Orayı halletmeye çalışacağız. Yarım blok da kullanabiliriz. Bilmiyorum da. Belki yarım blok da kullanırız. Yap abi şundan da. Yani birazcık daha ya. Bu yetmez belli yani. Birazcık daha yetmez belki. Tamam, artık bu da yetsin yani. Bu arada detaylar çok iyi duruyor. İlk yaptığımda bir gözüm korkmuştu da yani şu anda bayağı iyi duruyor, onu söyleyeyim. Ha, bir şey yapacağız değil mi ya? Bunun etrafını şimdi yandan merdiven yapsak aşırı derece çirkin duracak. Onun için merdiveni böyle bir şey yapacağız. Ve bir tane şey taş taş taş. Heh. Bir tane bundan böyle dolanan şekilde bir merdiven yapacağım. Umarım kötü durmaz, iyi durur. Nasıl bir şey olacağını hiçbir fikrim yok ama iyi durmasını umuyorum. Lan bu engel oluyor bana. Ama yani şimdi bunu kırarsam görüntü bozulacak. Ya bu arada ben bir şuna bakayım nasıl duruyor. Vay, iyi duruyormuş ha. Baya güzel oldu. Çok mantıklı buradan çıkması yukarı. Tamam, onu bir kıralım. Bu arada gece oluyor. Tamam, bunu mecbur kıracağız İlerleyebilmek için. Lan bu ne de... <laughs> Neyse, bunu bir tekrar bir düzeltme yaparız buraya. Sıkıntı değil. Lan koca yerde yatacak yer bulamadık. Neyse şurada yatarız. Umarım aşağı atmaz. O hayret, aşağı atmadı. Şimdi çatıyı yerlerini belirledim. Hızlı hızlı buradan dizmeye başlıyorum. Çatı burayı dolduracağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Tam buraya pencere açıyorum. Ve tekrar bunlardan koyuyorum. Aynen. Oo, bura çok iyi oldu ya. Şimdi yukarı çıkan bir şey yapacağız. Yukarıya arbelet <laughs> koyacağım arkadaşlar yukarı. Bakalım nasıl olacak. Ya bu arada var ya şu meşaleler şöyle. Hı. Şöyle bir etrafı rastgele aydınlatmak istiyorum. Karanlık olmasın buralar.
Tamam, şimdi şuraya çıktık ya, buradan şunu buraya koyuyorum. Tamam mı? Yükseltiyoruz. Tekrar şuradan yol açıyorum. Tamam, yolda sıkıntı var mı? Yok. Hiçbir sıkıntı yok. Rahat rahat yine çıkabiliyoruz. Tamam. Hiçbir sıkıntı yoksa problem yok. Şöyle birazcık ışıklandırmak istiyorum yolu da. Çok karanlık olmasını istemiyorum buranın. Bayağı iyi oldu aslında ha. Uğraştırdı. Vallahi <laughs> yalan yok arkadaşlar. Bayağı uğraştırdı beni ama. Şimdi ben bir dışarıdan bakmak istiyorum. Hiçbir fikrim yok nasıl durduğu ile ilgili. <laughs> Buradan garip duruyor tabii ki de. Şimdi en güzel manzara büyük ihtimalle benim evin orası. Benim evin balkonu var ya, balkondan bence mükemmel gözükür. Öf öf, tam bir saray yavrusu ya. Asker değil de ben kalmam lazım burada da, neyse. Üstü bir tamamlayalım. Nasıl bir şey olduğunu bir görelim. Ondan sonra üstüne iki tane arbelet koymayı düşünüyorum. Hatta arbeletleri alayım şimdiden. Arbelet iyi gider oraya. İki tane arbelet daha olsun. Asker de atarız. Birkaç tane asker alayım. Buradaki askerlerden bir iki tanesini alayım buraya. Gel abi. Sen de gel. Tamam mı? Orada dursunlar. Rastgele orada dursunlar. Acayip iyi duruyor bu arada ya. Ben hiç bu kadar... Tamam, ben güzel bir şeyler yapacağımızı düşünüyordum ama yani bu seviyede güzel bir şeyler yapacağımı ben tahmin etmiyordum açıkçası. Bence bayağı iyi durdu, iyi durdu ya. Arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Çok merak ediyorum. Size göre nasıl? Gece olmuş. Şimdi yapacağımız şey arbeletleri. Şimdi önce askerleri koyalım ya. Askerler burada. Rastgele dursun. Tamam mı? Aşağı gitmeyin. Yeter. Okçu da bir tane de. Ya bu arada ne yapıyorsun lan manyak? He, yemek yemeye gidemiyorsun değil mi? Neyse ben seni besleyeyim de olmasa buraya bir tane yemek şeyi koyarız. Hiç sorun değil. Evet, şurayı dolduruyorduk. Tamam, burayı doldurdum. Tamam, burası tamam. Tamamen burası oldu. Bu arada arbelet askeri koymayı bir denerim. Eğer varsa kullanırız. Şimdi benim yapacağım şey böyle bir şey. Tamam mı? 2 blok ileride. Aynı şekilde.
Aynı değil mi? Tamam. Tamamdır. Kesinlikle arbelet buraya. Öf, çok iyi duruyor. Gel abicim, bir tane de bu çapraz yöne. Öf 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 öf. Şu manzaraya bak be. Şu manzaraya bak. Mükemmel. Mükemmel. İstediğimden de daha iyi oldu. Zamanla buralar birazcık daha gelişebilir. Bir tane meşale. Bir tane meşale. Süper oldu. Süper. Tamam, şimdi hızlıca aşağı inelim. Buraları da güzel yani. <laughs> Burası da bayağı iyi duruyor. Şöyle aşağıdan bir bakıyorum. Herhangi bir sıkıntı gözüküyor mu? Yok. Mükemmel duruyor. Eksik bir şey var mı? Zannetmiyorum. Şurası zaten çok da göze çarpmıyor. Önemli değil. Tamam. İçeri kısmını orayı ben ayarlayacağım arkadaşlar. Onu video dışı halledeceğim. Şu anda daha önemli bir işim var. Tabii ki de sur yani. <laughs> Kaç bölümdür sur yapmaya çalışıyoruz. Şimdi surun olduğu yeri belirlemenin zamanı geldi bence. Yani çevresini surla saracağız da çok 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 fazla malzeme isteyecek. Yani kesinlikle kale taşından yani yapacağım ya. Sur kale taşından olmasa olmaz. Bakayım sen de. Ya bu taş iyidir ya. Bu taştan döşeriz. Eve gideriz, biraz daha yetmezse birazcık daha alırız. Yetmezse biraz daha yettireceğiz yani. Şimdi yedek chisel ve şey yapmam lazım. Ver abicim. Hı, tamam. İkisinin de yedeğini yaptığıma göre. Şimdi eve gidelim. Ya önce yerini belirleyelim. Ondan sonra kale şeyini yaparız ya. O kolay iş. Üstüm boşken şimdi üstümü dolduracağım. Daha zor olacak. Ef be, şunu gördükçe göğsüm kabarıyor. Resmen bir gurur eseri. Bu yollar molları da çekeceğiz. O hiçbir sıkıntı değil arkadaşlar. Tamam, yeterince var mı? Var. Bu arada bunun etrafına sur çekmek çok zor olacak. Onu söyleyeyim. Şimdi bunun etrafına sur çekmek harbiden zor olacak. Tam buradan başlayarak, tamam mı? Önce bir yerini belirleyeceğiz. Ondan sonrası kolay zaten. Öncelikle yerini belirlemek gerekiyor. Şöyle hafif çapraz gideceğim. Ya bu arada olduğumuz alan bir önceki seriye göre şey ya bayağı zor olacak. Burayı <laughs> kale şeyi çekmek lan, bu ne oğlum?
Bayağı da şu anda yerini belirliyorum. Genişlik falan onları ayarlayacağız arkadaşlar. Kolay iş onlar. Böyle geliyor. Şu anda haritadan aynen gözüküyor haritadan. Güzel. Şöyle birazcık bu tarafa doğru. Surları yaptıktan sonra şey de yapacağım. Okçu kulesi var ya köyde olan. O kulelerden belki yaparım. Arbalet de var elimde zaten. Yani emin değilim, kesin değil ama arkadaşlar yapmayı düşünüyorum. Bu arada çok yakın yapmayalım. İleriki bölümlerde başka yapılar da yapabiliriz. Yani bir yapı yapacak mesafe bırakmamız gerekiyor burada. Tam şuraya. Oğlum bu etrafını <laughs> sarmak bile çok fazla. Abo bu ne? Resmen malzeme. Öf öf. Şimdi oradan buraya çeksek. Ya şurada bitireceğiz işte. Kesinlikle orada bitireceğiz işi. Tamam. Şöyle devam edelim. Bakıyorum. Yani bu alan yeterli ya. Daha ne olsun. Devasa bir alan. Suyun etrafına tabii ki de sur çekmeyeceğim. Ya emin değilim. <laughs> Belki de çekerim. Şu anda hiç emin değilim ama çekme ihtimalim de var. Kapı yönlerini ayarlayacağız. O da sıkıntı değil. Tam nasıl yapsak bunu? Bunda emin değilim ya. Buranın önüne şey yapacağım da bura çok kısa bir mesafe. 2 blok, biz 3 blok genişliğinde yapsak kalemizi tam buraya denk gelir. Şöyle olsa şöyle yaparız. Sonra böyle çekeriz. Allah garip oldu ama. Tamam bak kalemiz arkadaşlar. Haritadan hemen göstereyim. Haritadan gözüküyor değil mi? Bak aynen öyle. Buradan başlıyor buraya kadar. Alanımız bu. Kullanacağımız alan da bu. Bunları zamanla bir şeyler yaparız buralara da. Şimdi genişlik olarak 3 blok genişliğinde olacak. Tamam mı? 3 blok genişliğinde olacak. Tamam 3 blok aynen. Yerini belirlediğimize göre artık şeye geçelim. Ondan sonra chisel'la basacağız. Umarım yani chisel'la şey yapacağız. Burayı bir tık genişletiyorum. Bu tarafa doğru 3 blok. Kaç blok oldu lan bu? 3. Aynen tam 3.
Ya ben niye şey kullanmıyorum? Allah'ım yarabbim ya. Abi çimenlerin yüzünden, neyse tamam. Ya sıkıntı değil ya. Tamam. İlk şeyler zaten hep zor olur. Yer belirlemek. Yer belirlemek her zaman zor. Dışa doğru açılıyoruz. Şurası bir şey biraz garip oldu ama ona emin değilim. Onu göreceğiz. Bu arada bu elimdeki bloklar yetmeyecek gibi duruyor sanki. Sandığın içinde umarım vardır. Eğer şurayı şey yaparsak ondan sonra tak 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 kaç blok istiyorsak hızlı bir şekilde yaparız. Tamam 3 3. Şunu fazla şey yapmayalım. 3. Tamam 3. Şu anda geniş. Tamam 2. Şu anda kafa karıştırmadan geniş yapmak istemiyorum. Tamam dışa doğru. Tamam. Tamam 3. Burayı da dışa doğru, içe doğru yaparsak çok daraltmış oluruz orayı. Kapı yönleri büyük ihtimalle şuralarda olur. Yan tarafta olur. 2-3 tane kapı yönü açacağım gibi görünüyor. Ya şu suları da büyük ihtimalle doldururum ya. O sularla bir işim yok. Ya bu arada şey yapmayayım. Ya bu arada bu genişlikten hiç emin değilim. Şu anda hiç güven vermedi bana genişlik. Elimdeki blok da yetmeyecek gibi duruyor. Neyse şurayı düzeltirim de. Üçer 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 tamam. Eksik olmasın da. Fazla olursa olsun. Ya şurayı böyle gelelim ya. Hep elle koymamıza gerek yok ya. Boşa kendimizi yoruyoruz. 3 blok. 10 bitti. Oy. <laughs> Bu arada şunlar köşede kaldı. Onları halledeceğim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi be. Lan. Ya öyle uğraştıracağım be. Neyse hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Problem değil. Malzeme dediğim nedir ki? Elimin kiri. Birazcık daha alayım. Şeyde de var yani. Hiç sorun değil arkadaşlar. Şimdi şunları bir dönüştürelim. Buydu değil mi? Aynen bu. Tamam. Allah ne oluyor lan? O nasıl bir kırılma sesi? <laughs> Korkuttu beni ya. <laughs> Şunları da dönüştür abicim. Tamam. Bu kadar yeterli. Ver abi şunları. Dizmeye devam edeyim. Ondan sonra şey yaparız. O kolay iş. Bu arada üf, ya işte sur işte ya. Aslında taştan yapmayı pardon odun yani. Odundan yapmayı düşünüyordum aslında ama sonra vazgeçtim ya. Odun çok şey olur ya. Olmaz yani. Şunu kırayım ya. Şu çok engel oluyor.
Şu denge. Bir önümüzü açalım. Tamam, aynı bu şekilde. Ya bu tarafa doğru olacak. Biraz kafamı karıştırdı bu ya. Lan hangi yön? Tamam, 2 2. Bir dakika. Bir dakika, bir gariplik var burada. Tamam, 3 3. Ya bu tarafa doğru 3 olacak. Biraz garip oldu bura. Tamam. Şunu kırayım, bu engel oluyor. Tamam, hafif bir gariplik var. <laughs> Onu kabul ediyorum. Gerçekten de bir gariplik var burada. Ya bir yürü git. Pis ezik. Allah öldü havada. Şimdi burayı düzeltmemiz gerekiyor. Ya şurada hafif bir karışıklık oldu. Ona bir anlam veremedim. Şurayı birer tık daha genişletelim. Tamam. Yani sıkıntı yok gibi duruyor da. Emin olamadım. Bak şurada mesela bir incelik var. Aynen aynen aynen. Heh, tamam. Sanırım şu anda bir sıkıntı yok. Bunları kaç blok? Tamam. Şimdi chisel, tam bu sıfırları alıyorum. Şunun alayını çeviriyorum. Tamam mı? Buna yetmezse şeyden yine alacağız. Ya bayağı malzeme harcadı ama değer ya, bu sur için değer ama daha ne eklemeler yapacağım. Şimdi bu nereye kadar çıktı bu? Oraya mı? Şimdi hepsini aynı hizaya getirmem gerekiyor. Aynı hizaya getirdikten sonrası kolay. Tamam. Bir de aynı hiza. Tamam, aynı hiza. Ondan sonrası yani şey olmaz, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tamam, aynı hiza. Of, çok iyi duruyor ya. Mükemmel duruyor arkadaşlar. Mükemmel. Ne oldu lan? Lan bitti hepsi. Oha, ne diyorsun? Ne diyorsun abicim? Bu arada bunu bir tık daha genişletebiliriz. Çünkü sanki ince olmuş gibi. Neyse, madene gidelim. Madende abicim bir dakika. Buradakileri hiç almadım. Az var ya biraz. Bu az değil mi arkadaşlar? Biraz daha çalışın ya. Biraz burada AFK bekleseydim keşke daha önce. Oo var. Sıkıntı yok. Dolu. Çok iyi. Tamam. Sandığı fullledik. Eve gidiyorum. Bu arada kraliyet tahtını şuraya koyabilirim. Bilmiyorum. Belki orada güzel bir yer bulursam koyarım. Affetmem.
Ya Allah'tan var ya chisel var ha. Chisel olmasa 2 saat bunları pişirmeyle uğraş falan. Oo. İşi acayip uzatırdı. Onun için chisel'ın olması mükemmel arkadaşlar. Tamam, devam. Şimdi bunları aynı hizada koymaya devam. Hepsini aynı hizaya getirdikten sonrası kolay olacak diye umuyorum. Allah, ne oluyor lan, <laughs> bana bir kastı. O kadar çok blok koydu ki. Şimdi yüksekliğini tam, tam olarak şu anda şey yapmadım ama yüksekliği aşağı yukarı aynı olacak diye umuyorum. Tamam. Bura aynı hizada. Orayı da aynı hizaya getireceğim. Bakalım nasıl pişecek. Bu arada şurayı bir genişletebilirim. Düzeltmeler falan yapılır. Lan ne oldu? Ha şey bitti ya. Uf. Şunun bitmesine kadar sinir bozucu arkadaş. İki tane mi alsak elimize, ne yapsak? Ama bu şey çok işimizi aşırı derecede kolaylaştırıyor bunlar. Yoksa sabaha kadar blok koyardık. Tamam. Yükselt. Lan niye? Ha şey. Aynı hizada değil, pardon. Dedim yetmedi mi acaba? Yükselt. Tekrar. Blok azaldı. Blok azaldı. Şu anda şeyi mesafesini şey yapıyorum arkadaşlar. Güzel. Ya tamam ya, olayı anladınız. Tamam. Arkadaşlar ben buna ya zaten çok bir şey kalmadı. Video dışı bunu hallederim. Hiç sorun değil. Zaten surlar aşağı yukarı belli. Az bir şey daha yükselteceğim. Bu şekilde şeyler koyacağım. Zaten biliyorsunuz daha önce ben kullanmıştım bu taktiği. Ekstra eklemeler yapabilirim arkadaşlar. Bozuk olan yerleri düzeltirim. Blok koymadığım yerleri koyarım. Video bayağı uzadı. Ben bu bölümü burada bitireyim. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Her önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.